Sezgin Baran Korkmaz'la görüşen Uğur Dündar, Veyis Ateş bombasını patlattı. Uğur Dündar, Tele bir T V'de katıldığı canlı yayında Sezgin Baran Korkmaz'la görüştüğünü açıkladı. Tele bir T V'de yayınlanan Türkiye'nin Geleceği programına konuk olan usta gazeteci Uğur Dündar, son günlerde iddiaların odağı haline gelen Sezgin Baran Korkmaz ile görüştüğünü açıkladı. Dündar şu ifadelere yer verdi. Dünden beri Sezgin Baran Korkmaz'la konuşmaya çalışıyorum. Bu dedikoduların ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış onları öğrenmeye gayret içindeyim. Diyor ki on iki kişilik konuşma listesi olduğu yalan diyor. Veyis Ateş'le ilgili çok kötü bir sözcük kullandı. Onu kullanmayacağım burada. O gazeteci değil, şantajcı ve kumpasçı diyor. Bunun dışında ses kaydında on iki kişilik bir isim listesi yok. Kimse töhmet altında kalmasın diyor. Ben de Türkiye'de avukatınız sizin adınıza suç duyurusunda bulunabilir. Namuslu insanlar da şaibe altında kalıyor. Mesleğimiz yıpranıyor. Çıkın belgeleriyle birlikte kamuoyuna deşifre edin dedim.